Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Tekli B Ş N rank kasıyoruz. Sıralamamız bin iki yüz otuz üç. <clears throat> Rankımız tat bir arkadaşlar. Bir de üç puan var. Ee, şu an sunucumuz da ortada arkadaşlar. Neyse hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Hadi let's go. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Hadi bakalım inşallah artılırız ya. Şöyle bir win alsak çok iyi olur da. Şimdi ekran kaydı açık olduğu için ben güvenmiyorum win almamıza. Neyse hadi bakalım hayırlısı diyelim. Pingimiz var. Neyse ya ben yan odaya geçiyorum. Yan odada çok ses var galiba. Neyse geçeyim ya. Of, şu ping olmasa var ya ben yatağımda yatarak var ya üf, bir, bir puan kasarım. Üf. Şu an yüz elli oldu sanırım, bilmiyorum, tam görmüyorum. Tam şu an düzeldi, yeşil deniyor. Neyse arkadaşlar hadi atlayalım bakalım. Başımıza neler geliyor. Bundan önce win aldım. Ondan önce de bir maç girdim. Bir killim vardı. Hileye öldüm arkadaşlar. sekiz K D'si vardı. Altın lige tabi teaming yapıyorlardı. Ee, hile hileydi bu arada. Aimbot falan vardı. Röntgen her şey vardı yani. Neyse atlayalım bakalım. Oo, araba var. Güzel güzel, çok iyi. Şöyle arabamızı alalım arkadaşlar. Direkt havaya bakalım adam geliyorsa. Ya adam diyorum ya. Bot geliyorsa botları ezelim şöyle. İnşallah bir beş altı tane bot vururuz ya. Ya değil, bunlar bot değil. Bu evlere adam inmedi, güzel. Hı, tamam. Botlara bak ya yavrularım be. Üf. Şunu vurayım ya önce. Ya abi neden ölmüyorsun ki? Neyse şimdi diğerlerini. Aa şu da bot mu? Güzel. İki kill. E devamı nerede? Arkadaşlarım, botlarım. Bu botlar bu arada benim arkadaşım. Can dostlarım. Hmm. E bitti arkadaşlar botlar. Neyse yerimize geri dönelim. Burada içi bir dakika bakayım oyuncu mu? Oyuncudur ya. Aynen bak bu şey vuruyor. Uzi ile vurdu. O yukarıda pompalı sesi geliyor. Ben buradan kaçayım en iyisi. Gideyim şu kırmızı evleri lootlayayım arkadaşlar. Direkt şuraya gideceğim ben. <clears throat> İnşallah kırmızı adam yoktur ya. Benim canım neden gitti anlamadım ki.
Güzel adam yok. Şöyle lootlayalım arkadaşlar. Bu arada sihirbazlık numarası yaptım. Sadece bir saniyede buraya lootladım. Arkadaşlar hadi araba. Ya jiroskopu döndüremedim abi ya. Keşke ayak sesi vermeseydim de bunu vururdum ya. <laughs> Ama yazık korktu ya. İkisi iyi değişti ama. Yani oyun bu. Valla bazen azıyorum arkadaşlar. Dün geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Adama atladım abi. Dedim vurmayayım dedim. Ee, silahım vardı, adam koşarak şey yapıyordu. Zıpladım. Adam bir baktım yumrukluyor abi. Benim de elimde tabanca vardı. İstesem vururdum. Zıpladım, o da zıplamadı arkadaşlar. Yumruk attı. Ben de vurmak isterken o anda öldürdü. Öldürdü. Arap'tı bir de bunu yapan. Artık Araplara acıma yok arkadaşlar. Yani şunu öğrendim ki Araplarda vicdan yok abi. Yani o mesela oyunda hile olur, tamam mı? Hileye zıplarsın, o zıplar yani. Türk olsa ama. Yabancı olsa neden zıplasın ki yani? Vicdanı yok arkadaşlar Arapların. Valla Türkler en iyisi ya. Yani hile gelse bile Türk hile gelsin yani karşımıza. Zıplayalım yani. Çünkü vicdan oluyor yani bazen Türklerin. Bu arada sihirbazlık numaramızı yapamadık arkadaşlar. <laughs> Fazla yapamadık yani. Adam geldi gördüğünüz gibi. Neyse biz gidelim şuraya abi, orada pusarız ya. Şöyle turbo ile gidelim de. Aynen şu an turbo ile gittik. Ya abi bu hesabı da kısayım ya. Ne, ne yapsam biliyor musunuz arkadaşlar? Günde üç tane video atsam. Vallahi ya. Ben YouTube'da hızlı gelişmek istiyorum. Yani güne üç tane video atarsam tamam ama yani bu hesabı kasıyorum da arkadaşlar. Mesela bu hesap kastım diyelim. Video editlemek e, bir saat sürüyor arkadaşlar. Bir saat ben boşa duruyorum yani. Bir saat yerine kasmak istiyorum. Bir günde bir video atabiliyorum yani. Ama eğer e, hesap kasmazsam, kendi hesabımı kasarsam, kendi hesabımı tabi e, mesela ben hesap kasında süre veriyorum. Diyorum adama şu süre içinde yapsam hesabı. O da tamam diyor. Yani o süre içinde yapmazsan biterim ben. Anladın mı? Neyse burada kimse yoksa burada pusarız ya. Şöyle bakalım bir etrafı dolaşalım. İçicimiz var, çok iyi. Mükemmel ötesi bir atlayış. Tamam, kapıları kapalı abi. Şu arabayı alalım da. Araba desenlerine bak ya. Şu araba desenleri bende yok ya. Valla keşke bende de olsa. Aşırı iyi çünkü araba deseni. Valla benim şansıma var ya. Hiç araba deseni çıkmıyor bu arada. Sadece bir tane Mirado çıktı yani. Biliyorsunuzdur, bilmiyorum. Ya Mirado'dan başka bir bok çıkmıyor abi ya. Valla çok kötü ya.
Şunu at abi. Tamam. Bu arada Uzi'yi seviyorum ama ne açıdan sevmiyorum şimdi onu, onu söyleyeyim. Arkadaşlar Uzi'nin mermisi çabuk bitiyor. Mesela adamı kaçırırsanız mesela yakın temasa şuraya sıkıyorsunuz ama şuraya sıkarsanız tamam abi öldünüz. En iyisi M dört abi, yakın temas, uzak temas. Bu arada oyunumuz söktü gördüğünüz gibi. Adam geliyor kesin. Bu ne sökmedir kardeşim yani, yavaş yavaş. Adam modemi söktü götürüyor arkadaşlar. Neyse abi şurada pusalım. Kaydını durduralım. Fazla internetimiz ol, yani fazla internet yok. Telefonumuz fazla ısınmasın. Şöyle şarjımız kırk arkadaşlar. Şu an şunu şöyle yapıyoruz. Hadi arkadaşlar kaydı durduruyorum. Adam falan gelirse atar. Arkadaşlar geldi. Şimdi botumuzu vuruyor. <clears throat> A A M dört. Sen beni sevindirdin ya. Adamsın sen. Ee, hadi pusalım arkadaşlar yerimizde. <clears throat> TikTok izliyordum ben ya sıkıldığım zaman. Neyse kaydı gene durduruyorum arkadaşlar. Adam falan gelirse. <clears throat> Arkadaşlar e, alan şöyle verdi en son. Yani kırptım bu arada, e, uzun video çıkmasın diye. Uzun video olunca sıkılıyorsunuz. Şimdi bakalım. Nerede adam var? Sprey atalım bir. Aynen adam şurada bak. Adamı gördüm de şimdi o beni vurmasın. Oha. <laughs> Vallahi vurduk ha. Elime sağlık. Arabam alan dışı kaldı. Gidip oyun getirelim. Şöyle şuradan bir atlayalım bakalım. Ay alan çok fazla vuruyor bu arada. İnşallah ölmeyiz bu arada. <clears throat> Şöyle. Tamamdır. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Gideriz. Oo alan yani güzel yani. Şöyle bir artı on beş alırız ya inşallah. dört killimiz var ya. Bir artı on beşimiz vardır ha kesin. Bakalım buradan bir kill alabiliyor muyuz ya? O adam da boşuna eksi yedi ya. Valla yazık, kıyamam. Onu, onu lootlasak güzel olur da. Şimdi bizi şey yapmazlar ya. Rahat bırakmazlar. Ya oradan kesin sprey atan biri olur kesin de. Biz şuraya bakalım arkadaşlar. Şuradan bizi vurabilirler. Şunu at şöyle.
yirmi saniye kalmış arkadaşlar, son on saniye kala gideriz. <clears throat> üç yüz doksan dört metre arkadaşlar, şimdi on sekiz kişi var. Yani biz nereye gidebiliriz? Şu tepe kesin doludur. En az iki kişi vardır. Şehirleri zaten adamlar. Yani dolaşırız arkadaşlar arabayla. Aa, benzinimiz varmış. Benzin basalım bir. Aa, alan geldi ya. İnşallah canımız fazla gitmez. Hadi bakalım. Ya abi canımıza bak ya. Oha yani. Oha. Ya. Benzine basmasa mıydık ya? Canımıza bak abi. <laughs> Neyse hadi bakalım. İnşallah artı on beş alırız ya. Benzinimiz full zaten, böyle dolaşırız arkadaşlar. Buralarda. Şöyle buralarda bir. Ay ananı avradını. Ay nasıl korktum. on üç kaldı arkadaşlar, çok iyi. Ya kardeşim bana sıkmayın ya. Ben kendi derdimdeyim. Abi bana neden sıkarsın ki? Sıkmayın bana. Ya abi ya. <laughs> on bir kişi kaldı. Şöyle şu beş kişi kalsa mükemmel olur da. Hadi ya, size güveniyorum abi. Vallahi. Bir beş kişi yapın ya şunu. Tamam on kişi. Hadi size güveniyorum be. Hadi be. on kişi kalsa mükemmel ötesi olur ya. Zaten bu alanda arabayla gezmekten başka çaremiz yok arkadaşlar. Her türlü ölürüz. En iyisi arabayla gezmek, anlıyor musunuz? Hayır! Hayır! Ya kusura bakmayın sesim bu arada. Hı, tamam. Yok. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tekerimiz de gitti. Buraya arkadaş sis atmış. <laughs> Ne bok yiyeceğiz. Ne yapalım ya? Ananı avradını. Oha güzel ya, yedi kişi kala öldük. Güzel güzel. Ama var ya bu alan sonrası şey olur da. Bak bak kaç kişi kalmış. Neyse arkadaşlar şöyle sıramaya bakalım. on dört puan verdi arkadaşlar, çok iyi. Bu arada arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.